Dedik ki madem Hindistanlı gibi giyindik, Hindistanlı gibi bir de masala çayı yapalım yani. Hadi başlayalım. Bizim
Evet, merhaba herkese. Bugün Hindistan'da masala çayı yapıyoruz. 2 adet masala çayı yapacağım sizin için. İlk başta koyuyoruz bardaklarımızı. İstediğiniz kadar şeker atıyorum.
öbürküsüne yapıyorsun yani.
Bundan yapacağım. İlk başta ikisine kadar şeker. Ben az şekerli kullanmayı istiyorum. O yüzden bir adet şeker atacağım. Daha sonra koyduktan sonra milk or. Evet, şu an bundan sütümüzü koyuyoruz. Sanırım bir tane koyduk, iki tane koyacağız. Two, two or one? You will put in two. Evet, iki tane koyduk. 1,5 koyalım. 1,5 da buradan. Devam ediyoruz çayımızı yapmaya. Sütümüzü koyduktan sonra az önce gördüğümüz keçi sütleri değil mi? Az önce süt görmüş. Evet. Evet, sıcak olduğu için şuradan alıyoruz masala çayımızı.
Bizim.
Bu şekilde süzgecimiz var. Ama şunu nasıl geçireceğiz onu bilmiyorum. Evet, o döktük birazını. Evet, masala çayını koyuyoruz. Biraz da buraya. Dün ben masala çayından denedim. Masala çayı biraz böyle sütlü kahve gibi ama biraz böyle içinde zencefil var. Evet, bununla da karıştırıyoruz. İçinde zencefil var. Sonra biraz değişik bir tadı da var. Acı aynı zamanda. İçinde zencefille beraber karabiber var. Sanırım az bir şey de zerdeçal olması gerekli. Evet. Sıcak olduğu için ikili alıyoruz. One more. Okay, hold on. Evet, biraz daha süt kaymağından koyuluyor galiba.
Enough, enough. Tamam, tamam, hadi.
Evet, biraz daha süt koyduk. Ve bunu buradaki şeylere veriyoruz. Tea. Tea.
Hadi. Do you want? Do you want?
Thank you man. Thank you.
Thank you. Yes.
Evet, Murat şimdi çay yapıyor. Masala çay.
Bunu böyle çayı yapıyoruz. Tamam. Burada da çay var nedense.
Evet Murat, taşırdın dışına.
<laughs>
Babaları gelsin. Karıştır oğlum, karıştır.
Masala.
Evet, benim yaptığım nasıl Murat?
Kesinlikle benimkisinden daha iyi. <laughs> Sen daha beceriklisin yani.
Aa.
Seni şey yapacağım. Türkiye'ye gittiğinde Nusret'in yanına vereceğim.
Evet.
Sen şef olarak ben çırak olarak girebiliriz yani.
Sanırım bu sefer şey altın masala çayı yapacağım. Altından masala çayı yapacağım.
Ha, o da olur.
Evet. Neyse görüşürüz. Hadi bay bay.